Sonrasında yapılan bir anketti. on beş bin üç yüz yetmiş beş emniyet mensubuyla yapılan bir anketten bahsedeceğiz. Sonuçları çok çarpıcı olan bir anket. Her on polisten üçü yaşamına son vermeyi düşündüğünü ifade ediyor o ankette. Dahası e, ankete katılanların yüzde yetmiş yediye yakını bir şansı olsa başka bir meslek seçmek istediğini söylüyor.
Her on polisten üçü yaşamına son vermeyi düşünüyor. En çok da mobbingten şikayet ediyorlar. Emniyet Teşkilatı Sendikası on beş bin üç yüz yetmiş beş emniyet mensubunun katılımıyla anket yaptı. Sonuçlar hayli çarpıcı. Emniyet Teşkilatı personeli olmaktan memnun musunuz sorusuna ankete katılan emniyet mensuplarının yüzde yirmi üçü hiç memnun değilim, yüzde elli virgül üçü memnun değilim yanıtını verdi. Kararsız kalanların oranı ise yüzde on beş virgül yedi oldu. Her on polisten üçü ise canına kıymayı düşünüyor. Hiç yaşamınıza son vermeyi düşündünüz mü sorusuna emniyet mensuplarının yüzde altmış dört virgül sekizi hayır yanıtını verirken, evet diyenlerin oranı ise yüzde otuz beş virgül iki oldu. Araştırmaya göre temel neden olarak ilk sırada yüzde doksan dokuz oranla mobbing, ikinci sırada ise yüzde doksan sekiz virgül beş ile çalışma saatleri ve görev stresi yer aldı. Emniyet Teşkilatı personelinin yüzde yetmiş altı virgül sekizi başka bir meslek seçme şansı olsa istifa edeceğini belirtti. Ankette en dikkat çeken noktalardan birisi ise emniyet personelinin cemaat ve tarikatlara yaklaşımı. Öyle ki her on polisten biri mesleki sorun yaşadığında müracaat olarak tarikat ve cemaatleri görüyor. Teşkilatta mesleki bir sorun yaşadığınızda nereye müracaat edersiniz sorusuna yüzde on bir virgül yirmisi tarikat veya cemaatlere yanıtını verdi. Sorunların çözümü, Emniyet Teşkilatı'nın kronikleşen konularında adım atma noktasında mevcut İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan umutlu musunuz sorusuna ise ankete katılanların yüzde elli altı virgül biri umutlu olduğunu, yüzde kırk üç virgül dokuzu ise umutsuz olduğunu belirtti.
Böyle anketin sonuçları çok çarpıcı. Bir yandan da tabii bu sorunlar ekonomik sorunlarla birleşince böylesi bir tablo ortaya çıkıyor. Bakalım bu anket sonucuna göre bir adım atılacak mı? Onu da göreceğiz, izleyeceğiz değerli izleyiciler. Polis her ne kadar gazetecileri süpürün dese de bir Mayıs'ta biz onların yine sorunlarını bu ekranlardan paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi ekonomik sorunlar demişken İstanbul Planlama Ajansı İ P A'nın verileri gelecek ekranlarınıza. İ P A her ay yaptığı İstanbul Barometresi'nin geçtiğimiz aya ilişkin sonuçlarını açıkladı. Mart iki bin dört raporundan bahsediyoruz. İ P A raporuna göre değerli izleyiciler, İstanbulluların yarısından fazlası kredi kartı borcunu ödeyemiyor.
Pek çok izleyicimiz de yolladığı mesajda buna dikkat çekiyor. Kredi kartımın ancak asgari tutarını ödeyebiliyorum diyor. Bakın araştırmadan birkaç başlığı hemen ekranlarınıza getirelim. Borcun asgari tutarını ödeyebilenlerin oranı yüzde otuz üç virgül dokuz. Asgari tutarla borcun tamamı arasında bir rakam ödeyebilenlerin oranı yüzde beş virgül dört. Yani yurttaş kıt kanaat geçiriyor. Az önce de ifade ettik ya, ayın sonu gelmiyor. İşte İ P A'nın İstanbul Barometresi araştırmasından ayrıntılar.
Düşük alım gücü, enflasyon yüksek olunca böyle oluyor. İnsanlar ödeyemiyor. Çözümü de nasıl olacak hiç bilmiyorum. Yani çözüm de yok gibi.
İstanbul'da yaşamak zaten zordu, bu gidişle daha da zorlaşacak. İstanbul Planlama Ajansı İstanbul Barometresi Mart iki bin yirmi dört raporunu yayımladı. Raporda İstanbulluların ekonomik durumunu da gözler önüne serdi. Rapora göre İstanbullular kredi kartına yükleniyor. Ancak ödemekte de hayli zorlanıyor. İstanbulluların yüzde elli ikisi kredi kartı borcunun asgarisini bile zor ödediğini belirtiyor. İstanbul'da kredi kartı sahiplerinin yüzde otuz üç virgül dokuzu borcun asgari tutarını ödeyebildiğini belirtirken, yüzde beş virgül dördü asgari tutarla borcun tamamı arasında bir miktarda, yüzde dört virgül biri asgariden az miktarda ödeme yapabildiğini belirtti. Kredi kartı sahiplerinin yüzde sekiz virgül altısı ise kredi kartı borcunu hiç ödeyemediğini ifade etti.
Bankalara esir kalmışız. Kredi kartları falan hep borç içerisinde ama takla attırıyoruz, öyle gidiyor bakalım.
Günlük hayatımızda sürekli kullandığım şey artık yani nakit çok az kullanıyor insanlar.
İstanbulluların yüzde on yedi virgül dokuzu bazı ödemeleri yapamadığını ve borca girdiğini, yüzde on üç virgül yedisi aslında pek geçinemediğini, yüzde kırk yedi virgül dördü kıt kanaat geçinebildiğini ifade etti.
Maaş şu anda ayın birinde altı milyar, yedi milyar ödemem var.
Katılımcıların yüzde altmış virgül dokuzu satın aldığı gıda miktarının azaldığını belirtirken, yüzde doksan yedi virgül sekizi ekonomik sebeplerle gıda çeşidini azalttığını belirtti.
Durum böyle. Bir önceki saat diliminde ekranlara getirdiğimiz bir haberde hatırlayacaksınız. Ayın sonu gelmiyor. Yurttaş kredi kartını ödeyemiyor. Asgari tutarını ödüyor ama o ay içerisinde yaptığı harcamalar da üzerine eklenince bir sonraki ay bir borç sarmalına giriyor. Sonrasında ne oluyor derseniz sonrasında icra takipleri başlıyor. Ne yazık ki dosyalar artıyor, katlanıyor. Hemen her gün yeni verileri sizlerle paylaşıyoruz. Bakın Bir Gün Gazetesi diyor ki bugün manşetinde beş milyon lira kredi her saat batıyor. Faiz kredi sarmalında olan halka oluyor demiş. Faiz artışları kredilere yansıdı. Bireysel kredilerde batık yılbaşından yirmi altı Nisan'a dek on dört nokta dört milyar lira arttı. Her saat beş nokta bir milyon liralık bireysel kredi batarken bir haftada toplam artış bir nokta iki milyar lira oldu diyor Bir Gün Gazetesi. İktidarın on dört Mayıs öncesinde ekonomi politikaları nedeniyle krediye ve kredi kartlarına yönelen halk faiz artışlarının ardından borçlarını ödeyemez hale geldi diyor bugün ilk sayfasına taşıdığı haberinde Bir Gün Gazetesi. Az önce ifade ettik, bir önceki saat diliminde bu haberi ekranlarınıza getirmiştik. Yani o saatten bu saate Bir Gün Gazetesi'nin manşetine göre beş milyon kredi daha battı değerli izleyiciler. Her bir saatte böylesi acı bir rakam ve programımıza da değerli yorumlarıyla katılan Profesör Doktor Aziz Çelik diyor ki enflasyon emekçiden alıp zengine veriyor. Yani uzmanların hep söylediği şey gerçekleşiyor. Tarihin, Cumhuriyet tarihinin gördüğü en büyük servet transferi gerçekleşiyor işte bu yolla. Korkusuz gazetesinde de bu veriler bu kez sürmanşette. Bakalım bir de Korkusuz'un sürmanşetine. Vatandaşın icra borcu yüz milyara dayandı diyor Korkusuz. Borçla geçinen halk krediyi ödeyemeyince icra batağına düşüyor demiş. Alım gücü her geçen gün azalan dar gelirli ihtiyaçlarını kredi çekerek karşılıyor ancak borcunu ödeyemiyor. İcraya düşen kredi borçlarının tutarı faiz ve masraflar hariç doksan dokuz milyar liraya ulaştı diyor Korkusuz. Dünyanın en verimli topraklarında yaşayan Türk halkı iktidarın yanlış politikaları yüzünden yoksulluğa mahkum oldu. Fahiş fiyatlar karşısında çaresiz kalan vatandaş ayakta durabilmek için borçlanıyor. Yüksek faizlere rağmen kredi üstüne kredi çekiyor. C H P'nin raporuna göre halkın borcu her geçen gün katlanıyor demiş. Adliyelerde artık borç dosyaları, icra dosyaları o kadar yığıldı ki adliyelerde o dosyaları koyacak yer sıkıntısı yaşandığını ifade ediyor Korkusuz gazetesi. Aslında bu tırnak içerisinde rasyonel politikalar uygulanmaya başlandığında uzmanlar söylemişti. Bugünlere geleceğimizin işaretlerini vermişlerdi. Öyle de oldu. Şimdi aynı uzmanlar diyor ki asıl şimdi başlıyor. Yani bundan belki altı ay sonra neler yaşayabileceğimizi varın siz bu gelişmeler doğrultusunda tahmin edin. Şimdi efendim biraz da dünyaya bakalım. Dünyada neler oluyor derseniz önce bir İngiltere'ye götüreceğiz sizi. E, zira İngiltere'de yerel seçimler vardı ve o yerel seçimler